Evet, sınav kağıdı önünüzde, kalem elinizde ve o meşhur soruyla yüz yüzesiniz. Zirai kazanç nedir ve nasıl vergilendirilir?
Ah evet, o soru.
Bu konu var ya, hani kanunun o en kıl, en ezber isteyen yerlerinden biri derler ya. Ama bugün bu algıyı tamamen yıkacağız. Gelir Vergisi Kanunu'nun zirai kazançlarla ilgili maddelerini birlikte böyle satır satır ama mantığını kavrayarak çözeceğiz.
Kesinlikle. Buradaki amacımız size sadece ne olduğunu anlatmak değil, asıl mesele neden öyle olduğunu göstermek. Yani kanun koyucunun mantığını anladığınız an, inanın maddeler arasındaki o bağlantıları kuracaksınız.
Ve o zaman da ezber falan kalmayacak.
Kalmayacak. Sınavda karşınıza ne senaryo çıkarsa çıksın, mantık yürüterek cevaplayacaksınız. Konuya hakim olmak tam olarak bu demek zaten. Bugünkü yol haritamız da belli. Gelir Vergisi Kanunu'nun 52'den 59'a kadar olan maddeleri. Bu maddelerin derinliklerine ineceğiz. Hazırsanız başlayalım mı?
Hadi başlayalım. Peki, en temelden yani madde 52'den başlayalım. Kanun zirai faaliyet derken tam olarak neyi kastediyor? Yani benim aklıma ilk gelen tarlada buğday eken, domates yetiştiren bir çiftçi figürü. Ama bu kadar basit mi?
Hiç değil. Aslında madde 52 bu tanımı şaşırtıcı derecede geniş tutmuş. Kanunun kendi ifadesiyle arazide, denizde, göllerde, nehirlerde.
Bir dakika, denizde, gölde mi diyor?
Evet. Ekim, dikim, bakım, yetiştirme yoluyla bitki, orman, hayvan, balık ve bunların ürünlerinin elde edilmesi, avlanması, saklanması, taşınması ve satılması. Yani bunların hepsi zirai faaliyet.
Yani bir balık çiftliği işletmekle tarlada mısır yetiştirmek vergi kanunu gözünde aynı kapıya çıkıyor.
Aynen öyle. Kanun faaliyetin yapıldığı yere değil, özüne bakıyor. Yani doğal kaynakları kullanarak bir ürün yetiştirip elde etme eylemine odaklanıyor. Hatta çok daha ilginç detaylar var.
Mesela?
Mesela kanun diyor ki, üretimin illa toprak üzerinde yapılması şart değil. Yani topraksız tarım veya o modern teknolojik ahırlar var ya, bunlar da faaliyetin zirai olma niteliğini değiştirmiyor.
Evet.
Yani kanun yazıldığı dönemin ötesine bakıp teknolojiye de bir göz kırpmış aslında.
Anlıyorum. Peki şöyle bir çiftçi hayal edelim, adı Ayşe olsun. Bu kanun maddeleri boyunca Ayşe'nin işletmesi büyüdükçe vergiyle olan ilişkisinin nasıl bir maceraya dönüştüğünü takip edelim mi?
Harika fikir.
Diyelim ki Ayşe'nin bir zeytinliği var. Zeytinlerini toplayıp satması net bir zirai faaliyet. Peki ya Ayşe bir adım ileri gidip ben bu zeytinlerden kendi yağımı üreteceğim derse ne olur?
İşte burada kanun çok kritik bir çizgi çekiyor. Eğer Ayşe bu zeytinyağını kendi zirai işletmesinin bir parçası olarak küçük bir makinayla yapıyorsa ve bu tesis bir fabrika, yani kanunun tabiriyle sınai bir müessese boyutunda değilse,
Yani devasa bir tesis değilse.
aynen.
Değilse bu da zirai faaliyetin bir parçası sayılıyor. Ama dikkat! Eğer Ayşe bu zeytinyağlarını satmak için köy meydanında bir dükkan kiralarsa işte o an işin rengi değişir.
Nasıl yani?
Zeytinyağının dükkanın kapısına gelene kadarki tüm süreci zirai faaliyettir ama o yağ dükkanın kapısından içeri girdiği anda yapılan satış artık ticari faaliyet olur.
Bu çok çok ince bir çizgiymiş. Yani Ayşe yağı traktörünün römorkunda satarsa zirai ama 10 metre ötedeki dükkanda satarsa ticari kazanç elde etmiş oluyor. Bu ayrım önemli. Peki kanuna göre tam olarak kim çiftçi sayılıyor?
Madde 52'ye göre çiftçi, zirai işletmeyi kendi adına işleten gerçek kişilerdir. Adi şirket ortakları da buna dahil. Ama sınavlar için asıl kritik olan kimin çiftçi sayılmadığıdır.
Kimler sayılmıyor?
Kolektif şirketlerle adi veya eşamlı komandit şirketler, bu şirketler zirai faaliyet yapsalar bile kanunen çiftçi olarak kabul edilmiyorlar.
Bu ne anlama geliyor peki? Yani bir kolektif şirket devasa bir tarım arazisi işletiyorsa ortaklarının kazancı ne oluyor o zaman?
İşte bu sınavların en sevdiği tuzak sorulardan biridir. Kanun diyor ki, eğer siz bir araya gelip profesyonel bir şirket kurduysanız, tarlada domates bile yetiştirseniz, siz artık vergi açısından çiftçi değil, bir tüccarsınız.
Yani.
Yani bu şirketlerin ortaklarının şirket karından aldıkları paylar şahsi ticari kazanç sayılır. Zirai kazanç değil. Oyunun kuralları, vergi oranları, indirimler her şey tamamen değişir.
Anladım. Demek ki kanun önce oyuncuları ve rollerini tanımlıyor. Kim çiftçi, kim tüccar. Bu tanım netleştiğine göre asıl oyuna, yani vergilendirmenin nasıl yapıldığına geçebiliriz. Her çiftçi aynı şekilde mi vergi ödüyor?
Kesinlikle hayır. Kanun çiftçileri ekonomik büyüklüklerine göre iki ana yola ayırıyor. Birincisi ve en yaygın olanı stopaj yani tevkifat yoluyla vergilendirme.
Kaynakta kesinti.
Evet, bu küçük ve orta ölçekli çiftçilerin neredeyse tamamı için geçerli olan ana kuraldır. Sistem çok basit. Çiftçi Ayşe ürününü bir tüccara sattığında alıcı ödeyeceği bedel üzerinden yasal oranda bir vergi kesintisi yapar ve bunu Ayşe adına vergi dairesine yatırır. Ayşe de beyannameyle falan uğraşmıyor.
Aynen öyle. Yükümlülüğü kalmıyor. Vergi kaynağında kesilmiş oluyor. Yani küçük çiftçiyi bürokrasiden, defter tutma derdinden kurtaran pratik bir sistem bu. Peki bir çiftçiyi bu basit yoldan çıkarıp daha karmaşık olan ikinci yola iten şey ne? O ikinci yol ne?
İkinci yol, Gerçek usulde vergilendirme. Bu istisnai durumdur ve belirli bir ekonomik güce ulaşmış çiftçiler için zorunludur. Gerçek usule geçen bir çiftçi artık tıpkı bir esnaf gibi gelirlerini ve giderlerini bir deftere kaydetmek, karını hesaplamak ve bu kar üzerinden vergisini ödemek zorundadır.
İşte burası can alıcı nokta. O sihirli eşik ne? Çiftçi Ayşe'yi bir sabah uyandığında artık sen de bir tüccar gibi defter tutacaksın dedirten o sınır nedir?
Madde 53 bu sınırı 3 net kriterle çiziyor ve bu üçünden herhangi birini sağlamak yeterli.
Neymiş onlar?
Birincisi, birazdan detaylarına ineceğimiz madde 54'teki işletme büyüklüğü ölçülerini aşmak. İkincisi, bir biçer dövere veya bu nitelikte bir motorlu araca sahip olmak. Üçüncüsü ise 10 yaşına kadar, yani görece yeni model, 2'den fazla traktöre sahip olmak.
Bir saniye, burası çok ilginç. Yani Ayşe'nin arazisi sınırların çok altında olabilir ama sırf yatırım yapıp 9 yaşında 3 tane traktör aldığı için bir anda vergi dünyası tamamen mi değişiyor? Bu çok keskin bir geçiş değil mi?
Tam olarak öyle ve bu kanunun bilinçli bir tercihi. Mantığı şu: eğer bir çiftçinin ikiden fazla yeni traktöre veya bir biçer dövere yatırım yapacak sermayesi varsa, bu, o işletmenin artık küçük olmadığını, ciddi bir ekonomik güce ulaştığını gösterir.
Anladım. Artık sen de kazancını şeffaf bir şekilde beyan etmelisin, diyor kanun.
Aynen, gelirini, giderini kaydet, net karını bul ve vergisini öde diyor.
Peki ya aile işletmeleri? Diyelim ki Ayşe'nin, eşinin ve çocuğunun ayrı ayrı tapulu küçük tarlaları var. Kanun onlara üç küçük çiftçi olarak mı bakıyor yoksa tek bir büyük işletme olarak mı?
İşte kanun burada çok akıllıca bir hamleyle vergi planlaması yoluyla bölünmeyi önlemek için toplulaştırma ilkesini getiriyor. Aile reisi, eşi ve velayeti altındaki çocuklarına ait işletmelerin büyüklükleri toplanır ve tek bir işletmeymiş gibi değerlendirilir.
Yani hepsi birleşiyor.
Tabii, eğer toplam büyüklük sınırı aşıyorsa aile komple gerçek usule geçer. Aynı mantık adi ortaklıklar için de geçerlidir. Tüm ortakların payları toplanır.
Peki bir çiftçi bu şartlara taşımasa bile ben daha düzenli olmak istiyorum, gerçek usulde vergilendirilmek istiyorum diyebilir mi? Kendi isteğiyle yani.
Evet, bu kapı açık. Vergi dairesine yazılı başvurarak bir sonraki vergilendirme döneminden itibaren kendi isteğiyle gerçek usule geçebilir. Ama önemli bir kural var. Bu yola girenler en az 2 yıl boyunca bu usuldan geri dönemezler. Şimdi o meşhur işletme büyüklüğü ölçülerine, yani madde 54'teki o uzun listeye gelelim.
Bu rakamlar listesi sınava hazırlananların korkulu rüyasıdır. Hububat için şu kadar, pamuk için bu kadar. Bu listeyi nasıl anlamlandırmalıyız?
Kesinlikle ezberlemek yerine listenin anlattığı hikayeyi okumak lazım. Bu rakamlar aslında kanun koyucunun o dönemki tarıma bakışının bir röntgeni gibi. Her bir ürün için belirlenen sınır, o ürünün dönüm başına yarattığı ekonomik değeri, karlılığını yansıtıyor.
En çarpıcı örnekler hangileri? Aradaki farkı en net nerede görüyoruz? Mesela hububat ziraatinde taban arazide sınır 600 dönümken çok daha karlı bir ürün olan pamukta bu sınır 300 dönüme düşüyor. Ama en sarsıcı örnek sera ve çiçekçilikte.
Orada kaç dönüm?
Sadece 8 dönüm.
Sadece 8 mi?
Evet, düşünün, kanun diyor ki 8 dönümlük bir seranın yarattığı ekonomik değer 600 dönümlük bir buğday tarlasınınkiyle kıyaslanabilir bir seviyeye ulaşabilir. Bu teknolojinin ve ürün değerinin arazi büyüklüğünden ne kadar daha önemli hale geldiğini gösteren müthiş bir detay.
Hayvancılık ve diğer alanlarda da bu mantık devam ediyor mu peki?
Elbette. Büyükbaş hayvancılıkta sınır 150 adet, küçükbaşta ise 500 adet. Çünkü bir büyükbaş hayvanın ekonomik değeri daha fazla. Meyve ağaçlarında ise dönüm yerine ağaç sayısı esas alınmış. Örneğin zeytinlik için 2500 ağaç sınırı var. Hatta denizde balık avcılığında teknelerin toplam boyu, arıcılıkta kovan sayısı, hepsi için bir sınır var. Temel mantık hep aynı yani. Faaliyetin ekonomik gücü arttıkça vergilendirme yöntemi de stopajın basitliğinden gerçek usulün şeffaflığına doğru kayıyor. Tam olarak bu.
Peki, çiftçimiz Ayşe'nin işletmesi büyüdü diyelim ki seracılığa girdi ve 10 dönüm serası var. Artık sınırları aştı ve gerçek usule geçti. Önündeki seçenekler neler, karını nasıl hesaplayacak?
Gerçek usule geçen Ayşe'nin önünde iki seçenek var. Birincisi daha basit olan zirai işletme hesabı esası, İkincisi ise kendi isteğiyle seçebileceği veya belirli bir ciro haddini aşarsa zorunlu olarak geçeceği daha kapsamlı olan bilanço hesabı.
Önce basit olandan başlayalım. Zirai işletme hesabı esası kulağa bir esnaf defteri gibi geliyor. Tam olarak öyle. Bir gelir gider defteri tutmak gibi. Madde 55'teki temel formül de bu mantığa dayanır. Bir hesap döneminde elde edilen hasılat, eksi o dönemde yapılan giderler. Hasılat eksi gider.
Evet ama burada çok akıllıca bir düzeltme kuralı var. Sadece o döneme ait karı doğru hesaplamak için dönem başındaki mahsul stoklarının değeri giderlere eklenir, dönem sonundaki stokların değeri ise hasılata eklenir.
Bu neyi sağlıyor?
Bu, karın önceki yıldan devreden stoklarla şişirilmesini veya düşük gösterilmesini önleyen kritik bir muhasebe tekniğidir.
Anladım. Hasılat yani gelir olarak neyi sayıyoruz? Sadece ürün satışlarını mı?
Madde 56'ya göre hasılat oldukça geniş. Tabii ki her türlü zirai ürün satış bedeli hasılat.
Buna ek olarak Ayşe'nin tarım makinalarını başka çiftçilere kiralamasından elde ettiği gelirler ve maalesef ürünlerinin sel, dolu gibi nedenlerle hasar görmesi sonucu aldığı sigorta tazminatları da hasılat sayılır. Şimdi de madalyonun diğer yüzü, giderler. Ayşe hangi harcamalarını bu hasılattan düşebiliyor? Bu liste muhtemelen daha uzundur.
Evet, madde 57 bu konuda oldukça cömert. Tohum, gübre, yem, ilaç gibi temel girdiler, işçilere ödenen ücretler ve sigorta primleri, makine yakıtı, tamir, bakım giderleri, amortismanlar yani yıpranma payları, işletme için alınan kredilerin faizleri, bunların hepsi gider yazılabilir. Sınavlar için burada özellikle dikkat edilmesi gereken o meşhur kamyonet kuralı var sanırım. Hem iş hem özel kullanımda olan araçların durumu.
Olmaz mı?
Bu madde 57'nin 11 numaralı bendindeki altın kuraldır ve sınavlarda sıkça yoklanır. Eğer bir taşıt, örneğin bir kamyonet, hem işletmede hem de çiftçinin kişisel işleri için kullanılıyorsa, kanun şöyle bir ayrım yapar.
Nasıl bir ayrım?
Bu taşıtın amortismanının yani yıllık değer kaybının tamamı gider yazılabilirken, yakıt, bakım, sigorta gibi diğer giderlerinin sadece yarısı indirilebilir.
Amortismanın tamamı diğer giderlerin yarısı. Bu ayrımı unutmamak lazım.
Kesinlikle bu tamamı ve yarısı ayrımını karıştırmamak sınavda çok değerli puanlar kazandırır. Peki ya ikinci, daha karmaşık olan bilanço esası nedir? O ne zaman devreye giriyor?
Bilanço esası, işletmenizin tam bir mali fotoğrafını çekmektir. Varlıklarınız ne kadar, borçlarınız ne kadar. Bu büyük bir ticari işletme gibi tam teşekküllü muhasebeye geçmek demektir. Çok daha detaylıdır ama işletmenin finansal sağlığını da çok daha net gösterir. İsteyen seçebiliyor yani.
Evet, çiftçiler dilerlerse bu usulü seçebilirler. Ve bu seçimi yaptıklarında en az 2 yıl bu usulde kalmak zorundadırlar.
Harika. Kanunun bütün mantığını Ayşe'nin hikayesi üzerinden adım adım takip ettik. Şimdi tüm bu bilgileri pekiştirmek için potansiyel sınav soruları üzerinden son bir prova yapalım mı?
Mükemmel fikir, hadi başlayalım.
Bir çiftçinin zirai faaliyetle uğraşan bir kolektif şirketteki ortaklığı sonucu elde ettiği kazanç ne tür bir kazanç sayılır?
Bu kazanç madde 52'ye göre şahsi ticari kazanç hükmündedir.
Neden? Anahtar kelime kolektif şirket. Kanun bu tür şirketleri çiftçi olarak görmediği için ortağın payına düşen kar da zirai kazanç değil, ticari kazanç olarak vergilendirilir. Bu tamamen farklı vergi kurallarına tabi olduğu anlamına gelir. Çok net. Soru 2.
İşletme büyüklüğü hadlerinin yarısını bile doldurmayan bir çiftçi, 9 yaşında 3 traktöre sahiptir. Bu çiftçinin kazancı hangi usulde vergilendirilir?
Madde 53'e göre gerçek usulde vergilendirilmesi gerekir. Çünkü 10 yaşına kadar ikiden fazla traktöre sahip olma şartını tek başına sağlamıştır. Kanun o üç şarttan herhangi birinin gerçekleşmesini yeterli sayar. Arazi ne kadar küçük olursa olsun o üç traktör onu gerçek usule taşır.
Üçüncü soru geliyor. Gerçek usulde vergilendirilen bir çiftçi, hem işletmesinde hem de kişisel işlerinde kullandığı kamyonetinin o yılki 10 bin liralık amortismanıyla 20 bin liralık yakıt giderinin ne kadarını indirebilir?
Madde 57'nin o meşhur 11 numaralı bendine göre amortismanın tamamını yani 10 bin lirayı indirebilir. Ancak yakıt gibi diğer giderlerinin yarısını yani 20 bin liranın yarısı olan 10 bin lirayı indirebilir. Toplamda 20 bin lira gider yazabilir. Ve son alıştırma sorumuz. Zirai işletme hesabı esasına göre bir çiftçinin dönem başında 50 bin lira, dönem sonunda ise 80 bin lira değerinde mahsul stoğu var. Bu stoklar o dönemin kar-zarar hesabını nasıl etkiler? Madde 55'e göre dönem başı stoku olan 50 bin lira giderlere eklenir. Dönem sonu stoku olan 80 bin lira ise hasılata yani gelirlere eklenir. Bu işlem sadece o hesap döneminde yaratılan net değerin doğru bir şekilde vergilendirilmesini sağlar. Özetle zirai kazançların vergilendirilmesindeki bütün mesele stopaj ve gerçek usul arasındaki o çizgide yatıyor. Bu çizgiyi belirleyense kanunun çizdiği ekonomik güç göstergeleri, arazi büyüklüğü, hayvan sayısı ve sahip olunan modern makine parkı.
Kesinlikle. Kanunun ruhu aslında çok adil bir dengeye dayanıyor. Küçük çiftçiyi beyanname gibi yüklerden koruyup basit bir sistemle vergilendirirken, belli bir ekonomik güce ulaşmış, artık birer ticari işletme gibi çalışan büyük tarım işletmelerini de yine ticari işletmeler gibi şeffaf bir vergilendirmeye tabi tutuyor. Her şey bu denge üzerine kuruldu. Bu maddeleri incelerken fark ettiğimiz gibi vergi kanunları sadece rakamlardan ibaret değil. Aynı zamanda bir ülkenin tarım politikasına, çiftçiye bakış açısına dair çok değerli ipuçları barındırıyor. Peki, size son bir düşünce sorusu. Gelecekte teknoloji,
Evet. Mesela dönümlerce arazi yerine kapalı alanlarda yapılan dikey tarım, drone'la ilaçlama, bütün bu yenilikler bu dönüm veya ağaç sayısı gibi geleneksel işletme büyüklüğü tanımlarını nasıl değiştirmeye zorlayacak? Kanun geleceğin çiftçiliğine ayak uydurabilecek mi? Üzerine düşünmeye değer.